Günaydın.
Günaydın ne?
Günaydın arkadaşım.
Benim sana benzeyen arkadaşım yok.
Ha. Neyin var o zaman?
Ee, tam emin değilim ama bir sonraki kız arkadaşıma çok benziyorsun sanki.
Bir sonraki kız arkadaşın.
Hı hı.
Bu kaçıncı kız arkadaşın oluyor?
Ee, ilk.
Ne?
Duydum.
Deniz, senin birlikte olduğun kızların sayısı...
Onların hiçbirisi benim ne sevgilim ne de kız arkadaşım oldu.
Şimdi bunları neden bana söylüyorsun ki?
Ya dün gece deneyelim derken ben daha önce hiç denemedim. Bunu bilmeni istedim. E, racon ne? Nasıl başlanır?
Hmm. Ee, yani önce... Önce ilk olarak randevuya çıkılır.
Bu akşam?
Nöbetteyim.
Yarın akşam?
Olur. Tamam. Yarın akşam olur.
Tamam. Yarın görüşürüz o zaman.
Tamam. Şey, ben gideyim artık.
İyi. Özle beni.
Hadi oradan.
Merhaba. Ya, Tahmini ne zaman özlersin?
Her şeyi benden beklemesek. Of. Niye cevap gelmedi ki şimdi bundan ya?
Ne o? Mesaja cevap yazmamalar başladı mı?
Of, Gökay, bir git ya.
Ezgi. Bak bu adam seni üzücü.
Of.
Nesi var bunun?
Sana ne abi? Sana ne?
Şu kızdan bir uzak durun ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.